Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde Washington'da bir niyet mektubu imzalamaya hazırlanıyor. Middle East Eye'a konuşan kaynaklara göre buluşma Cuma günü Beyaz Saray'da gerçekleşecek. Uzun süredir devam eden Azerbaycan-Ermenistan geriliminde önemli bir dönüm noktası yaşanabilir. Middle East Eye'ın özel haberine göre Aliyev ve Paşinyan Washington'da bir araya gelerek bir niyet mektubu imzalayacak. A B D Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliği yapacağı bu zirvenin onun için de bölgede diplomatik bir başarı anlamına geldiği belirtiliyor. Her ne kadar iki ülke Mart ayında bir taslak barış anlaşması üzerinde uzlaşmış olsa da Azerbaycan tarafı anlaşmanın imzalanabilmesi için Ermenistan Anayasası'ndaki Azerbaycan topraklarına yapılan atıfların kaldırılmasında ısrarcı. Bu değişiklikse Ermenistan'da referandum gerektiriyor ve süreci yavaşlatıyor. Bu nedenle liderlerin bu görüşmede doğrudan bir barış anlaşması yerine siyasi bir niyet mektubu imzalaması bekleniyor. Görüşmelerin en tartışmalı başlıklarından biri ise Zengezur Koridoru. Azerbaycan ana karasını Nahçıvan'a bağlayacak bu koridorun Ermenistan topraklarından geçmesini istiyor. Ancak Ermenistan bu terimin ilhakçı çağrışımlar taşıdığını öne sürerek karşı çıkıyor. Geçtiğimiz ay A B D Büyükelçisi Thomas Barrack, Amerikalı bir şirketin koridoru yüz yıllığına kiralayıp işletmesini önerdi. Bu teklif her iki taraf için güvenlik ve ulaşım garantisi sağlamayı amaçlıyordu ancak Ermenistan egemen topraklarının kiralanmasına karşı olduğunu belirterek öneriyi reddetti. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki kriz bin dokuz yüz doksanların başında Dağlık Karabağ'ın Ermenistan tarafından işgaliyle başlamıştı. iki bin yirmide yaşanan ikinci Karabağ Savaşı ve ardından Eylül iki bin yirmi üçte Azerbaycan'ın düzenlediği operasyonla bölge tamamen Azerbaycan kontrolüne geçti. Bu gelişmeler sonrası Karabağ'daki etnik Ermeni nüfusun büyük çoğunluğu bölgeyi terk etti ve ayrılıkçı yapı bir Ocak iki bin yirmi dörtte resmen feshedildi.